Orta Afrika Cumhuriyeti, Afrika kıtasının orta bölümünde yer alan, denize kıyısı bulunmayan bir kara ülkesidir. Ülkenin sınır komşularını Çad, Sudan, Güney Sudan, Kongo Demokratik Cumhuriyeti, Kongo Cumhuriyeti ve Kamerun oluşturmaktadır. Ülke, Güney Afrika Cumhuriyeti ile birlikte ülke isminde kıta ismi Afrika'yı kullanan iki ülkeden biridir. Orta Afrika Cumhuriyeti, 19. yüzyılın sonlarında Fransız sömürgeciler tarafından işgal edildi. Kolonyal dönem boyunca yerel halk Fransız yönetimi altında çeşitli baskılar ve sömürüyle karşılaştı. Orta Afrika Cumhuriyeti 13 Ağustos 1960 yılında Fransız sömürgecilerden bağımsızlığını kazandı. 1966'da ordu subayı Jean Bedel Bokassa bir darbe gerçekleştirerek iktidarı ele geçirdi. Ancak Bokassa'nın yönetimi sırasında insan hakları ihlalleri ve otoriter uygulamaların yanı sıra ekonomik sıkıntılar da yaşandı. Bokassa 1979'da devrildiğinde ülkede çeşitli askeri darbeler ve siyasi mücadeleler yaşandı. Bu dönemde etnik gruplar arası çatışmalar ve isyanlar sık sık meydana geldi. Son yıllarda uluslararası barış güçlerinin müdahalesi ve siyasi reform girişimleriyle bir miktar istikrar sağlanmaya çalışılmaktadır. Ancak ülkede hala ciddi ekonomik ve güvenlik sorunları bulunmaktadır. 622.984 kilometrekarelik yüzölçümüne sahip olan ülkenin başkenti ve en büyük şehri Bangui'dir. Ülke deniz seviyesinden yüksekliği ortalama 600 metre olan bir plato üzerine kuruludur. Ülkenin kuzey bölgesi Çad Havzası içerisinde yer almaktadır. Ülkenin en yüksek noktasını 1420 metre ile Ngoi Dağı, en alçak noktasını ise 335 metre ile Ubangi Nehri oluşturmaktadır. Resmi dilleri Sango ve Fransızca olan ülkenin nüfusu 5.633.412 kişidir. Orta Afrika Cumhuriyeti genç bir nüfusa sahip olup ülke nüfusunun %59'u 0 ile 24 yaş aralığındadır. Ülkenin sadece %3'ü 65 yaş ve üzerindedir. Nüfusun %42'si şehirlerde, geriye kalan %58'i ise kırsal kesimlerde yaşamaktadır. Ülkede 70'ten fazla etnik grup bulunmaktadır. Nüfusun %33'ünü Bayalar, %27'sini Bandalar, %13'ünü Mantşiyalar, %10'unu Saralar ve geriye kalan %17'sini ise diğer etnik gruplar oluşturmaktadır. Nüfusun %73'ü Hristiyan, %14'ü Müslüman, %12'si yerel inançlar ve geriye kalan %1'i ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülke genelinde okula gitme zorunluluğu bulunmasına rağmen okuma yazma bilmeyenlerin oranı %60'ın üzerindedir. Ülkede var olan sağlık hizmetleri yaşanan sıtma, cüzzam, AIDS, uyku hastalığı ve diğer hastalıkların üstesinden gelme konusunda yeterli değildir. Ülkede HIV virüsüne yakalanan 15 ila 49 yaşları arasındaki yetişkin nüfusun oranı %6'dır. Ülke genelinde gerçekleştirilen doğumların sadece %54'ü tıbbi olarak desteklenebilmekte olup, gerçekleştirilen her 1000 doğumdan 102'sinde bebek, 10'unda ise anne ölümleri gerçekleşmektedir. Orta Afrika Cumhuriyeti geniş ve çeşitli bir biyolojik çeşitliliğe ev sahipliği yapar. Ülkenin büyük bir kısmı tropikal yağmur ormanlarıyla kaplıdır. Bu ormanlar palmiyeler, lianalar, orkide ve eğrelti otları gibi birçok bitki türünü barındırır. Ülkenin kuzey ve güney kesimlerinde savanlar bulunur. Bu alanlarda tipik olarak çalılıklar, otlar ve akasya ağaçları görülür. Orta Afrika Cumhuriyeti'nin nehirleri ve gölleri etrafında sazlık ve sucul bitkiler bulunur. Orta Afrika Cumhuriyeti fil, zürafa, aslan, leopar, goril, şempanze ve çeşitli antilop türleri gibi büyük memeli hayvanların yaşadığı bir ülkedir. Timsahlar, pitonlar, yeşil mambalar ve diğer zehirli yılanlar gibi çeşitli sürüngen türleri ülkenin sulak alanlarında ve ormanlarında bulunur. Ülke çeşitli kuş türlerinin göç rotalarında bulunur. Bu türler arasında kartallar, atmacalar, papağanlar, flamingolar ve leylekler bulunur. Para birimi Orta Afrika frangı olan ülke ekonomisi zayıf ve kırılgan bir durumdadır. Ülkenin ekonomisi tarım ve madencilik üzerinde yoğunlaşmıştır. Ancak iç çatışmalar, siyasi istikrarsızlık ve altyapı eksiklikleri gibi bir dizi faktör ekonomik büyümeyi olumsuz olarak etkilemiştir. Ülkede tarım nüfusun büyük bir kısmı için geçim kaynağıdır. Başlıca tarım ürünleri arasında mısır, pirinç, manyok, muz, palmiye yağı, kahve ve kakao bulunur. Orta Afrika Cumhuriyeti mineral zenginlikleri açısından oldukça zengin bir ülkedir. Başlıca madenler arasında altın, elmas, uranyum ve demir cevheri bulunur. Ancak madencilik sektörü genellikle düşük verimlilik, yetersiz altyapı ve yolsuzluk gibi sorunlarla karşı karşıyadır. Ülkenin geniş tropikal ormanları, odun ve kereste gibi ormancılık ürünleri için potansiyel kaynaklar sunar. Ancak orman tahribatı ve kaçak kesim gibi sorunlar ormancılık sektörünü olumsuz olarak etkiler. Ülke altyapı eksiklikleriyle karşı karşıyadır. Ulaşım ağı yetersizdir, elektrik kesintileri sık sık yaşanır ve sağlık hizmetleri kısıtlıdır. Yabancı yatırım düşüktür ve siyasi istikrarsızlık yatırım yapma isteğini azaltır. Ülke dış yardıma büyük ölçüde bağımlıdır.
Uluslararası yardım kuruluşları ve diğer ülkeler Orta Afrika Cumhuriyeti'ne ekonomik ve insani yardım sağlar. Orta Afrika Cumhuriyeti nominal gayri safi yurt içi hasılaya göre dünya genelinde 188 ülke arasında 163. sıradadır. Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılaya göre ise 184. sıradadır. Ülke satın alma gücü paritesine göre ise 173. Kişi başı satın alma gücü paritesine göre ise 186. sıradadır. Bu rakamlara göre bakıldığında Orta Afrika Cumhuriyeti dünyanın en fakir ülkeleri arasındadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.